Ne yapıyorsun anneciğim?
Resmen oynuyorum.
Batman'le mi oynuyorsun? Bakabilir miyim Batman'ine? Vay, çok güzelmiş. Uçuruyor musun onu süper kahraman?
Ben bunu beğenmedim.
Aa, neden attın Batman'i yere? Neden Batman'i yere attın anneciğim?
Beğenmedim.
Ama ya üzülürse şimdi, ağlarsa? Ya gerçek Batman gelip sana sinirlenirse o zaman ne yapacaksın? <laughs> Surata bak. Neden attın yere? Bence özür dile. Özür dilemelisin bence. Ne yapacağız şimdi? Küstü Batman sana bak. Küstü. Afra geldi gerçekten Batman, gördün mü? Hemen yanında duruyor. O kadar sinirlenmiş ki böyle yumruğuyla eline vuruyor.
Sen attın o yüzden.
Ben atmadım. Sen attın oyuncağı yere. Neden şimdi kandırıyorsun?
Az önce sen küt diye attın.
E tamam, ikimiz de attık. Demek ki o zaman birlikte özür dilemeliyiz. Yoksa bize çok sinirlenmiş.
Ben özür diledim ki.
Tekrar dile ama onu göremedik ki. Batman, ben senin oyuncağını yere attığım için çok özür dilerim. Lütfen bizi affet ve bize zarar verme, tamam mı? Afra dikkat et, biraz bu tarafa gel anneciğim. Kollarını sallarken sana çarpmasın, bu tarafa, bu tarafa. Hadi sen de özür dile de gitsin bari.
Özür dilerim, bir daha sen yapmayayım.
Yere atmayacağız bir daha senin oyuncağını Batman. <clears throat> Lütfen artık bizi rahat bırak. Afra gidecek galiba. Ay çekil oradan, çekil çekil, gidiyor.
Anne.
Gidiyor gidiyor. Oh, uçtu gitti sonunda. Anneciğim ya, aa, tekrar şurada bak, sana gitmemiş hala. Tamam gidiyor.
Bakayım. Bakayım ben.
Dur bakayım bir dakika. Tamam, pelerini görünüyor.
Bakayım.
Uçmaya çalışıyor. Oh, gitti tamam anneciğim ya. Of, bir daha atmayalım ne olur, al şununla güzelce oyna.
Tamam.
Vay, bize ne kadar sinirlenmişti öyle ya. Oh anneciğim ya, sonunda gitti. Bu şuradan uçarak gitti. Ben çok korktum ya. Sen de korktun mu?
Hatırladın mı? Tum Tum Sahur bir kere pencereden atlamış geçmişti.
Evet, ona bu süper kahramanlar sihirli ya, ne kadar güzel güçleri var öyle. Keşke bizim de öyle güçlerimiz olsa.
Tum Tum Sahur'un şeyleri vardı ya.
Evet anneciğim.
O camda perdeyi açmadan camı geçebildi.
Evet, onlar duvardan, pencereden, kapıdan, her yerden geçebiliyorlar.
Çünkü sihir güçleri var.
Sihirli güçleri var. Keşke bizim de olsa, ne güzel olurdu, değil mi?
Evet, biz de pencerelerden, kapılardan çıkardık.
Evet ama maalesef bizim sihirli güçlerimiz yok ve bizim için çok tehlikeli bunlar. Onlar süper kahraman olduğu için onlar yapabiliyor. Sen artık neyse atma sakın, tamam mı oyuncağı yere? Güzel güzel oyna anneciğim. Aman diyeyim tekrar gelmesin vallahi, ben çok korktum. Yani o bir süper kahraman, iyi birisi ama oyuncağını attığımız için biraz kızmıştı bize. Bir daha sinirlendirmeyelim bence. Değil mi? Başka oyunlar oynayabiliriz istersen.
Anne burada çok sinirli bakıyor.
Bakayım burada da mı sinirli bakıyor?
Ay evet, biraz sinirli bakıyor sanki ya.
Çok sinirli.
Evet, pelerin de bayağı güzelmiş. Baksana açılıyor değil mi? Açılıp kapanıyor şöyle vuu diye uçuyor. Ve kötü insanlara ne yapıyor?
Vuruyor.
Vuruyor mu? <laughs> İyileri koruyor, kötülerle savaşıyor değil mi? Evet. Hadi o zaman herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Güle güle, bay bay.
Bay bay.
Hazır mısın anneciğim? Şimdi Squid Game oyunu oynuyoruz. Tamam, ben şimdi şarkıyı başlatacağım.
Anne bizim evde 5 taş oyunu var mı?
Yok anneciğim.
Başka?
Hazır mısın? Şimdi şarkıyı başlatacağım. Şarkı başladığında çok yavaş hareketlerle bu tarafa doğru gelebilirsin. Ama şarkı sustuğunda durmak zorundasın. Hiç kıpırdamaman gerekiyor. Donacaksın, tamam mı? Tamam, hazırsan başlıyoruz. Başla annem. Don. Kıpırdama, sakın kıpırdama, tamam mı? Kıpırdama. Yoksa vurur gerçekten. Sakın kıpırdama. Şimdi şarkı tekrar başladığında yavaş yavaş tekrar hareket edebilirsin. Başla anneciğim, tekrardan başladı şarkı. Dur. Don, kıpırdama sakın. <laughs> Kıpırdıyorsun ama yanarsın böyle. Kıpırdama, tamam mı? <laughs> Tamam, bakalım ne zaman başlayacak şarkı. Şarkı başlayana kadar duracaksın. Şimdi birazdan tekrar başlar. O zaman yavaşça bu halının bitiş çizgisini geçtiğin zaman kazanmış olacaksın, tamam mı?
Şu çizgi mi?
Evet, hayır, halının sonu. Hazır mısın? Şarkı geliyor birazdan. Başla anneciğim. Don. <gasps> Tam ucunda kaldın ya. Tüh. Bekle, şimdi birazdan son şarkıda geçersin. Kıpırdama ama yandın, donmak zorundasın. Kıpırdamaman gerekiyordu. Şimdi son kez hazır mısın? Bitiş çizgisini geçmen gerekiyor. Başla anneciğim. Geç çizgiyi, geç geç geç, çabuk geç. Geç, ah, kazandın. Tebrik ederim, çak. İşte bu oyun böyle oynanır. Aferin sana. <laughs> Arada bazen hareket ettin ama onları görmemiş sayıyorum. Tamamen donup hiç kıpırdamaman gerekiyordu, tamam mı? Ama güzel bir oyun çıkardın. Tebrik ederim seni anneciğim. <laughs> Şimdi istediğin bir ödülü alabilirsin benden.
Anne.
Ne istiyorsun ödül olarak? Çünkü bu yarışı kazandın. Ödül olarak ne istersin?
Toka istiyorum ama tokanın rengini seçeceğim.
Toka mı istiyorsun? Tamam o zaman.
Ama önce toka hangisi olsun istiyorum.
Hangisi olsun diye seçeceksin. Tamam, o zaman ben sana aldığım tokaları getireyim hediye olarak. Sen de onlardan en beğendiğini seçersin. Anlaştık mı? Bekle beni burada, geliyorum, tamam mı? Anneciğim, getirdim şimdi sürprizlerini. İstediğin tokaları seçebilirsin. Ben şöyle bırakayım, sen göster tokaları. Nasıl tokaların var?
Bir tane bunu istiyordum.
<clears throat> Deniz kabuğu, tamam.
Bir tane bu.
<clears throat> Oo, çok güzelmiş onlar da. Şurada ne var ya? Bu ne böyle? Aa, çok tatlı.
Bir tane zaten şu ikisini taktım.
Evet, o domuzların ismi neydi?
Kim? Kele.
<laughs> Hatırlıyor musun? Neydi domuzların ismi?
Kelebek. Bilmiyorum.
Bu ne? Bu nasıl toka ya? Bu çok tatlı, güneş gözlüklü. <laughs> Pembesi de mi var bunun?
Kelebek de çok güzel.
Evet, al bakalım.
Kelebek.
Saçların şu an toka yok. Saçlarını da güzelce takarız. Başka hangileri var? Diğerlerini de göster bize.
Gri de.
Grisi var, bir de pembesi var onun.
Bir de bu.
Ona bir bakabilir miyim? Şöyle bir uzunca bir bakalım. Aa, çok güzelmiş.
Anne benim çekmecemde silgimle aynı.
Baksana, böyle sallanıyor. Evet, başka bir tane de unicornlu toka almıştım ben sana. O da orada mı?
Burada.
Evet, onu da gösterir misin bakalım?
Ama bu eşiti eksik.
Evet, ikisi, o işi de alırım ben sana. Çok güzelmiş tokaların.
Bu kırık.
Evet, yarışmayı kazandığın için bunlar senin hediyelerin. Tamam mı?
Ben oradan seçeceğim birazdan.
Bir dahaki yarışmada görüşmek üzere. Bye.